Merhabalar, Suriye Demokratik Güçleri'nin yani Y P G'nin Fırat'ın batısında kontrol ettiği son bölge olan Minbiç'te hiç olmadığı kadar bu sabah saatlerinden itibaren çok şiddetli çatışmalar var. Birçok orada bulunan yerel kaynak ve uluslararası ajans da farklı haberler giriyor. Şimdi birçok ajanstan aslında derlediğim notlarımı da aktarmak istiyorum sizlere. İlk olarak Anadolu Haber Ajansı ile başlayayım. Çünkü Anadolu Haber Ajansı dün de Minbiç'in yüzde sekseninin Suriye Milli Ordusu tarafından alındığını açıklamıştı. Özgürlük Şafağı Operasyonu adı verilen saldırıyla ilgili Anadolu Haber Ajansı'na konuşan Ankara'daki güvenlik kaynakları Suriye Milli Ordusu'nun Minbiç'in yüzde seksenini kontrol altına aldığını söyledi ve Suriye Milli Ordusu'nun Minbiç'in batısındaki Ureyme beldesi ile kuzeydeki Um Dadat köyünü alıp merkeze ilerlediğini aktaran kaynaklara göre Araplar hapishanede alıkonulan kişileri de serbest bıraktı ve Suriye Milli Ordusu unsurları da Telegram hesaplarından bu arada Minbiç'in kontrolünü ele aldıklarını iddia etti. Çeşitli görüntüler ve çeşitli aslında açıklamalar yaptılar. Şimdi Ankara'daki kaynaklar havadan ve karadan müdahalelerin sürdüğünü belirtirken Suriyeli muhaliflerin Londra merkezli gözlemevi yani Suriye İnsan Hakları Gözlemevi S O R, e, Minbiç'in büyük mahallelerinin Türkiye destekli gruplar elinde olduğunu duyurdu. Anadolu Haber Ajansı'nın yanında Suriye İnsan Hakları Gözlemevi de bu haberi geçti ve çatışmalarda en az yirmi altı savaşçının öldüğünü aktaran gözlemevine göre ölenlerin dokuzu Suriye Milli Ordusu savaşçısı, on yedisi Suriye Demokratik Güçlerine bağlı Minbiç Askeri Konsey savaşçısı. Ve Minbiç Askeri Meclisi de bir açıklama yaptı. Suriye Demokratik Güçlerine yani Y P G'ye bağlı olan meclis ve kentin üç cephesinde şiddetli çatışmalar yaşandığı, Ankara destekli grupların kentin güney girişine ilerlendiği açıklandı. Halk üzerinde psikolojik baskı oluşturmak amacıyla şehrin içinde bazı hücrelerin korku ve kaos yaymak için harekete geçtiği ifade edilen açıklamada B B C'deki haberde şu anda şehrin girişinde de şiddetli çatışmalar devam ediyor deniliyor e, Minbiç Askeri Meclisi tarafından ve meclis Minbiç'in halkıyla omuz omuza bu saldırıları da püskürteceğiz diye açıklamasını bitiriyormuş. Şimdi Suriye Milli Ordusu'nun Tel Rifat'ı almasının ardından Minbiç, Fırat Nehri'nin batısında Suriye Demokratik Güçler'in kontrolündeki son bölge konumunda. Bunu ifade edeyim. Şimdi Anadolu Haber Ajansı, Suriye İnsan Hakları Gözlemevi ve B B C'nin ortak haberinde aslında şu var ve yerel kaynakların ortak haberinde aslında şu var. Minbiç'te şehir merkezinde de çatışmaların yaşandığı, çünkü orada bulunan Minbiç'te bulunan yerel kaynaklarda çeşitli görüntüler paylaştı. Mesela görüntülerden biri bu sabah saatlerinde çekildi ve Minbiç'in merkezinde çatışmaların çok şiddetli bir şekilde sürdüğü görülüyor bu görüntülerde. Bir tanesini ekrana getireyim. Şimdi Minbiç'te çatışmalar hiç olmadığı kadar şiddetlenmiş durumda dememin sebebi de buydu. Çeşitli görüntüler de hala geliyor ve yaşanan gelişmeleri de elbette ki aktaracağım ama A B D'den de yeni bir açıklama geldi. Şimdi A B D Minbiç'teki bu yaşanan çatışmaların ardından bir açıklamada bulundu. Daha doğrusu A B D'de Cumhuriyetçi Senatör Lindsey Graham, Suriye Milli Ordusu ve onlara bağlı grupların Suriye Demokratik Güçlerine saldırmaları, e, saldırmamaları çağrısında bulundu. Ve X hesabından Kuzeydoğu Suriye'de Kürt güçleri tarafından tutulan elli bin IŞİD mahkumunun yani tutuklu bulunduğundan emin olmalıyız. Bunlar serbest bırakılamaz diyor Graham ve A B D ile birlikte IŞİD'i yok eden Kürt güçlerin Türkiye ya da radikal İslamcılar tarafından tehdit edilmesine izin veremeyiz dedi. Graham mesajında şöyle devam ediyor. Türkiye'nin Kuzeydoğu Suriye'deki çeşitli gruplarla ilgili meşru endişeleri var. Ancak Türkiye ile Suriye Demokratik Güçleri arasında çatışma çıkarsa veya Türkiye Kürt güçlerine saldırırsa bu IŞİD mahkumlarının firar etmesine yol açacaktır. Geçmişte Başkan Trump'ın IŞİD'i yok etmesine yardımcı olan Kürt güçlerine karşı askeri operasyonlara girişimleri halinde Türkiye'ye hedef alan yaptırımlar e, işte tasarlamalı. Bunu iki partili bir şekilde tekrar yapmaya hazırım diyor senatör. Ve Senatör Graham, Ankara'nın çıkarlarını korumak için Kuzeydoğu Suriye ile Türkiye arasında askerlerden arındırılmış bir bölgeyi hak ettiğine, ancak Türkiye'nin Suriye'deki Kürt güçlerine karşı askeri harekata girmesi durumunda bunun A B D çıkarlarını büyük riske atacağını da söylüyor. Buna inandığını ifade ediyor ve IŞİD'in son iktidar olduğu dönemde örgütün Suriye kaynaklı komploları sonucu binlerce Avrupalı ve Amerikalı öldürülmüştü diye de açıklamasını noktalıyor. Yani A B D yapmış olduğu açıklamada bir kez daha dün gece saatlerinde de Biden'dan bir açıklama gelmişti. İsrail'den aslında Graham'ın yapmış olduğu açıklamaların bir tık ilerisinde açıklamalar geldi. Kürtleri korumalıyız diye Y P G'den ve Suriye Demokratik Güçlerinden bahsediyorlar. Şimdi de bir senatörden çağrı geliyor Trump yönetimine. Bir de DEM Parti bu yaşananlara ilişkin bir açıklama yaptı. DEM Parti Merkez Yürütme Kurulu'nun Yapmış olduğu açıklamada Tel Rifat'tan sonra Minbiç'e yönelik işgal girişiminde çeteler tarafından kadınların kaçırılması, yağma, talan ve öldürülme gibi savaş suçları e, işleniyor diyor DEM Parti X hesabından duyurduğu e, Merkez Yürütme Kurulu açıklamasında ve sözlerine, ifadelerine şöyle devam ediyor. Suriye'de siyasal çözüm ve ortak yaşam zemini dinamitleniyor. Çeteleri korumak amacıyla T S K tarafından yürütülen siyah saldırıları da bölgesel krizi derinleştiriyor. Fırat'ın doğusunda bulunan Ayn İsa bölgesine yapılan siyah saldırısı sonucu aynı aileden on iki sivilin katledilmesi Kuzey ve Doğu Suriye halklarına süreklileşen savaş halinin dayatıldığını gösteriyor. İktidarı bu politikaları son vermeye çağırıyoruz. Kuzey ve Doğu Suriye halklarının barış içinde bir arada yaşama modeline hedef alan saldırılar sadece Suriye'nin geneli için değil, Türkiye'de de bir barış içinde bir arada yaşama koşullarını ortadan kaldırmayı hedeflemektedir diyor DEM Parti. Ve DEM Parti olarak Suriye tüm toplumsal kesimlerin temsil edildiği bir geçiş yönetiminin kurulmasını ve demokratik ilkeler çerçevesinde yeni bir anayasa oluşturulana ve demokratik seçimler yapılana kadar bu geçici yönetim taraflar arasında ateşkesi sağlamak üzere gerekli adımları atmasını bekliyoruz. Bu bağlamda B M yani Birleşmiş Milletler başta olmak üzere uluslararası toplumu çatışmasızlığı desteklemeye ve Afrin dahil olmak üzere yerinden edilen halkların geri dönüşlerinin sağlanabilmesi çerçevesinde süreci yakından takip etmeye ve sorumluluk almaya çağırıyoruz diye Birleşmiş Milletler'e de DEM Parti'nin bir çağrısı var. DEM Parti de özetle diyor ki yani bu geçici hükümet taraflar arasında bir ateşkes sağlamalı. Yeni bir hükümet kurulana e, kadar, yeni bir anayasa e, düzlemine çıkılana kadar e, bu aracı rolünü üstlenmeli diyor DEM Parti'de yapmış olduğu açıklamada. Gelişmeleri duyurmaya devam edeceğim. Bizlere destek olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.